Four, get the party out. Here, get the party out.
Selam arkadaşlar, bu videomuzda Head Boxing oynayacağız. Oyunumuz gayet güzel. Arcade modu var. Champions modu var. Survival modu var. Death modu var. League modu var. iki player var. Multiplayer var. Biz arcade oynayacağız. İsterseniz oyuna başlayalım. Oyun sesini biraz kısalım. Oyun gayet güzel arkadaşlar. Gayet güzel. Zaten birazdan göreceksiniz. Evet, ilk turu aldık. Şimdi ikinci turdayız. Ve yendik arkadaşlar. Adamın bacağını, karnını, vücudunu, ellerini hep kırdık. O da sadece bizim elimizi kırdı. Gayet güzel bir oyun. İndirme linki açıklamalarda var arkadaşlar. Siz de indirip siz de oynayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.